Evet, e, olumlu olumsuz e, olabildiğince e, hisse paylaşmaya e, devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Görüldüğü üzere e, Türk Telekom trend hareketine baktığımızda gerçekten son dönemin en zayıf e, trend hareketini e, gösteren hisselerin başında geliyor. E, oldukça uzun süreli endeksin yükselişlerine tepki veremeyen bir tablo söz konusu. Çok önemli, yaklaşık beş altı aylık çok önemli şu görmüş olduğunuz hareketli ortalamanın altında seyir. Bu e, sıkıntının devam ettiğini gösteriyor. Haftalık tabloya baktığımızda haftalıkta da bu sıkışmanın devam ettiğini, aşağı yönde gerilemenin devam ettiğini görüyoruz. beş yetmiş üçler altındaki her hareket ki bu hafta itibariyle baktığımızda neredeyse iki bin on altı Şubat ayından beri en düşük seviyesine gerileyen bir tablo görmekteyiz. Aylık açıdan da değerlendirdiğimizde maalesef hissede oldukça gözle görülür bir zayıflama söz konusu. Hatta bunu endeksle karşılaştırdığımızda bu sürecin daha da endekse göre zayıf seyrettiğini ve bir karşılaştırma yaptığımızda şunu söyleyebiliriz. Neredeyse endekse göre son üç ayda yüzde on dört daha zayıf performans sergilediğini, sergilediğini net olarak söyleyebiliriz. Hisse burada e, nasıl bir önümüzdeki süreçte performans sergiler diyecek olursak beş seksenler altında kaldığı müddetçe bu hareketin ilk etapta e, beş otuzlara kadar devamı gelebilir. Bu gerçekten önemli çünkü önemli bir hattın kırıldığını görüyoruz. Tepelerin sürekli birbirinin altında olması, yeni diplerin oluşması bu anlamda orta uzun vadede düşünenler için biraz e, sıkıntılı bir e, süreci gösteriyor. Aşağıda dediğimiz gibi beş otuz beş kırk bölgesi e, potansiyel hedef olmuş durumda. Zayıf hisselerin başında geliyor diyebiliriz. Bunun dışında Petkim. Evet. Hemen Petkim'e bir bakalım. Petkim'de gördüğüm kadarıyla endekse e, göre zayıf hisselerin e, içinde geliyor. E, son dönem hareketler tabii ki e, trend hareketi anlamında baktığımızda uzun vadeli yükselen trend açısından gayet güçlü. Zaten net olarak bunu görüyoruz. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Biz zaman zaman bu hisseyle yapmış olduğumuz yorumlarda, uzun vadeli yorumlarda e, endeksle karşılaştırdığımız noktada en güçlü e, hisseler içinde olabileceğine yönelik e, yorumlarda bulunmuştuk. Ama çok uzun süredir de Petkim'le ilgili yorum vermiyoruz. Ama gördüğümüz kadarıyla e, bu yaklaşık iki bin on beşten beri, iki bin on beşin flash, daha doğrusu iki bin on altının flash kağıtlarından ama iki bin on beş boyunca da böyle devam etmişti. Gördüğünüz üzere bakın e, çok güçlü bir trend hareketi endekse göre karşılaştırdığımızda e, ama son dönem, özellikle son dönem değerli arkadaşlar, burada hareketin endeksle karşılaştırdığımızda e, ilk kredi notu değerlemesi sonrasında e, oluşan o sert düşüşün arkasından e, daha doğrusu kredi değerlemesi olmadan önce son bir hareketle birlikte artık e, fiyatlar yukarı giderken göstergelerin ciddi anlamda aşağıya bozulmaya başladığını görmüştük. Burada artık e, Petkim'de biraz daha tablonun aşağı yönlü olma isteği artarak devam edecek gibi gözüküyor. Onun için o eski e, güçlü trendinin e, bir kar realizasyonu dönemine girebileceğini buradan söyleyebiliriz. Hemen T L bazında isterseniz bir yorum yapmaya çalışalım. Burada ilk etapta nereleri görebilir? dört elli beş en düşük görmüş. dört yetmiş sekiz yukarıda, e, yirmi beş desek dört otuzlara kadar, pardon, evet dört otuzlara kadar bir e, gerileme süreci olabilir. Eski e, tepe bölgelere doğru bir gerileme süreci içinde olabileceğini şahsen e, düşünüyorum ve bir normal diyebileceğimiz bir kar realizasyonu olarak karşımıza çıkabilir. Hemen bir trend hareketi yaptığımızda zaten trendin ihlal edildiğini, şu an kırılmadığını, ihlal edildiğini görüyoruz. Eğer bugün de bu hissede dört altmış altı seviyesi altında bir kapanış görecek olursak büyük ihtimalle yarından itibaren bu hareket biraz daha yatay, hatta daha hızlı bir şekilde aşağıya e, geri çekilme getirebilir ve Petkim'de artık zirvenin bulunduğunu, bir düzeltme hareketinin e, olabileceğini söyleyebiliriz. Hemen buradan haftalık bir tablo yorumu yapalım. Haftalıklara baktığımızda hala bir sıkıntı yok ancak e, aylıklarda da aynı şekilde hareketin olmadığını görüyoruz. Ancak günlüklere baktığımızda ve bunu e, endeksle karşılaştırdığımızda artık yavaş yavaş bir kar realizasyonu ve bir bozulmanın, hareketli ortalamaların ivme kaybederek yataya dönmeye başladığını görüyoruz ki bu zayıflık işareti. Sert bir kar satışı, ondan sonra belki bir toparlama. Bu bölgede de bir akim, e, distribüsyon dönemi söz konusu olabilir. Bu bölge dediğimiz yer neresi? Hemen bakalım. Önümüzdeki süreç için önemli olacak tabii ki bu. E, dört seksenlerin üzeri artık bundan sonra zor gibi gözüküyor. Aşağıda e, dört otuz dört seksen bölgesinde bir distribüsyon dönemi görebiliriz. Yani dağıtım dönemi görebiliriz. Ben e, sizlere teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için ve YouTube adresimizden özellikle e, üye olarak bize destek verebilirsiniz. E, bu noktada tabii ki aynı zamanda eğitimlerimize ve e, sizleri beklediğimizi söyleyebilirim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.